Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Adop me oynuyoruz. Aybars ve Ayaz Oyunda kanalımıza hoş geldiniz. Ben Aybars. Yanımda kardeşim Ayaz ve annem var. Bugün sizlerle Roblox'taki yeni güncellemeleri göstereceğiz.
Merhaba.
O zaman başlayalım. Ve arkadaşlar bu arada videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi önce size buz, buz güncellemesini göstereyim. Buz pateni. Herkes gelsin. Ben patenliyim, önce gideceğim sizden. Arkadaşlar şimdi Ayaz yanıma teleport oldu. Buz pateni güncellemesi bak. Şimdi patenim var benim ayağımda arkadaşlar. Şimdi burası buz tutmuş, zaten görüyorsunuz. Bu yanındaki bu daire sizin bu takla açmanıza işe yarıyor. Mesela size bir hareket göstereyim arkadaşlar. Böyle yapabiliyorsun mesela bunu. Kardeşimi bir bulayım şimdi. Aha. Ayaz burada. Annem nerede kaldı?
Ben de teleport olmaya çalışıyorum.
Ha, oldun.
Ama özel gösterilmesi nedir?
Anne oyun kastı.
Lütfen anladım.
Ben suyun üstüne resim çiziyorum şimdi.
Ben şu an ayaklarım donuyor. Ben çok kötü ya.
Şöyle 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 şöyle. Hı. Ha, geldin. Arkadaşlar nasıl? Arkadaşlar şimdi ee, bir tane petimi çıkartacağım. Onun için bir karaya çıkmam gerekiyor.
Ben penguen petimi burada çıkarttım.
Arkadaşlar şimdi size e, bir tane pet göstereceğim. Çok güzel. Buzlu bir güncellemesinde bu çok güzel oluyor. Bak. Pet penguen. Penguen pet. Şimdi size e, ne, neden güzel olduğunu göstereyim. Bakın. Bakın. Suyun üstünde nasıl kayıyor. Bu yüzden hani penguenler hep böyle kayarlar ya, e, buz, buzdağlarının üstünden böyle yokuşa kay kay kayıyormuş gibi. Onun gibi buzda kayıyor. Oba. Bir de ben nasıl bir de ben taklit ediyor, o da çok güzel.
Ayaz. Ayaz senin petin gitmiş. Senin petin sende değil. Oba. Buraya da zıpladık. Şimdi anneciğim,
Efendim anneciğim.
senin buz pateni nasıl?
Güzel.
Sen taklaşmayı biliyor musun?
Bak.
Biliyor musun?
<laughs> Takla bizim işimiz oğlum.
Peki bunu yapabilir misin?
Seni görmüyorum ki.
Dur bir daha göstereyim sana.
Peki bunu yapabilir misin
Neredesin?
Neredeyim?
anneciğim?
Traktörün yanındayım.
Anne bak ben buraya
Buradayım. En gel bir.
Geldim.
Em o Ayaz.
O yazmış, evet, diğer oğlum. Nerede benim diğer oğlum?
Buradayım, öndeyim.
Evet, ne yapıyoruz?
Bak gel be. Beni takip et. Şimdi bak ne yapacağım.
Beni takip et deyip kaybolman mı? Hı.
Oba. Bunu yapabilir misin?
Dostum, seni göremedim desem.
Bir daha yaparım. Bak. Tepene iyi bak. Aman dur, yapamadım.
Bunu mu yapacaksın?
Evet. Yapabilir misin?
Oraya atlamak mı?
Aha.
Oo dostum, çok iyiyim.
Ben yapıyorum.
Ben de.
En fazla kafa biliyorum. Vay
<laughs> Evet, arkadaşlar bir de şöyle bir buz kale güncellememiz var.
olmuyor.
Şöyle. Çıkabilirsem havuz sudan. Bakın. Ee, şimdi patenimle size daha rahat gezdiririm. Şöyle bir buzdan kale var. Böyle burada bir tane ev var ama bu evin içine girilmiyor. Ee, şimdi bakın buraya girmeyi deneyeceğim, ne olacak? İzleyin.
Ben daha önce kafamı vurmuştum. Burası orası değil mi?
Evet.
<laughs>
Bakın arkadaşlar. Bam. Uçuyorsunuz. Ayağında patenim de gitti.
Wow.
Şöyle diyor arkadaşlar.
Burası böyle mi biliyor musun?
Altta diyor ki buraya girmek için Frosfor'dan izin alın diyor. Frosfor kim bilmiyorum. Açıkçası. Ee, şimdi arkadaşlar buraya giremiyoruz. Nedenini biliyor musunuz?
Abicim hani oraya bir şey pet yoktu?
Ee, nasıl? Bir dakika arkadaşlar. Şimdi size pet yerine gidiyorum. Kardeşim oradaymış. Hem sen orada beni bekle veya beni takip et.
Aynen, seni takip edeceğim.
Oba. Giremedim. Pateni çıkar. Arkadaşlar patenle eve de hiçbir yere giremiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar oyunda bir şey yapacağım. Bir sürpriz. Ama kime onu söylemeyeceğim. Şimdi ee, size şu kardeşimin dediği Frosfori petini göstereyim. Ona öyle diyor. Ben olduğunu sanmıyorum açıkçası. Çünkü kendi petinden izin almayacaksın herhalde. Ee, nerede bu pet ya? Heh. Bakın bu. Bu diyor Ayaz. Zaten bunun çıkması da çok zor arkadaşlar. Kaç kutu açarsanız zaten o çıkmaz zaten size. Şimdi sürprizimi gerçekleştireceğim. Ama ne yapacağım kimse bilmiyor şu an.
Bu arada benim bir tane yumurtam var ha. Ben önceden yumurta aldım.
Ayaz ama siz beni takip etmeyin. Tamam mı?
Ayaz merhaba.
Neden?
Şimdi şuraya,
Ne yapıyorsun?
İyiyim anneciğim, sen ne yapıyorsun?
Ben çekiyorum.
Ver ver ben çekeceğim.
şuraya, sonra şuraya. Uzun yoldan gittim arkadaşlar. Kısa yoldan kısa yol şaşırdım. Neyse en azından yaptım.
Sen bebek misin anneciğim?
Hayır. Bebek olmuşum.
Dur bir bakayım mı?
Küçülmüşüm gibi geldi bana.
Dur bir bakayım. Hemen.
Aa bak evet bebekmişsin. Daha yeni bebeksin.
Aynı boy, boyda bir anne.
Şimdi sürprizimi yapıyorum. Ben bu sürpriz ama sana değil, sana ee, başka bir gün sürpriz yapacağım. Tamam mı?
Hadi gel.
Ayaz neredesiniz?
Annem beni sahiplenmeye gidiyor bebeğin yerinden. Anne bak büyük oğlum büyüyünce.
Geliyorum ben. Sen bebi esirinde misin?
Aha.
Evet.
Anne bak. Bak çocuğum büyüdü.
Şimdi Ayaz, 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 Ayaz. Ayaz.
Hı.
Bebi ol.
Ben tam buradayım.
Dur. Olduğun yerde bir kalsana.
Geldim geldim geldim. Uyku var.
Arkadaşlar Ayaz'a paten aldım.
Başka var mı?
Hı hı. Belki bir sonraki videoda da anneme alırım. Ayaz.
Olsun şöyle.
Ayaz patenin var. Bak.
Hayır.
Burada çıkartamazsın.
Ha bu arada benim de hediyem varmış.
Bir de Toys'ta değil Ayaz.
Ha bu arada benim bir hediyem varmış.
Toys'ta değil biliyorsun değil mi?
Ne çıktı? Aa, ben çıngırağım var artık.
Hı. Gelsene hadi. Bak burada dene. Bir çıkartmayı dene.
Toy. Nerede?
Toys'ta değil.
Nerede?
Arabayı aldığın yerde.
Araba mı?
Bak. Yeşil renk.
Aa benimki yeşil.
Hı hı. Benim ayakkabım kırmızı değil, benimki kırmızı. Normalde maviye boyatacaktım.
Benimki çıplak ayak.
Arkadaşlar şimdi. Nereden gideceğime çok iyi bakın. Ben ustayım.
<gasps> Abim duvara yapıştı.
Uuu. Ayaz şuna bak. Hoba.
Ay ben daha demin duvara yapıştım.
Ayaz şuna baksana bir. Bak bak.
Nasıl yaptın?
Hoba.
Ne çalıyor?
Arkadaşlar neyse. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.